Tayfun'la Berna ayrıldığı için de ağladın. Yani çok garip.
Şimdi Tayfun Bey mutluluğu hak ediyor gerçekten. Yani benim gördüğüm o yani.
Canım benim. Canım benim.
Ya çok özür dilerim, hep gülmem geliyor sen böyle <laughs>
Son derece nazik.
Siz hep gülüyorsunuz zaten maşallah.
ağladıkça. Yok canım.
Yok, aşırı duygusal.
Ama çok saçma.
Ne saçma olan nedir?
Ya şimdi bak karıştırılmasın, tamam, hani insanın yaşadığı şeyler ayrı. Ona çok ciddi ve çok saygım var, o ayrı bir şey. Ama bir insan da tanımadığı bir insan bir insandan ayrıldı <laughs> diye ağlar mı?
Hayır, kimi tanımıyorum? Tanıyorum ben.
Neydi kız arkadaşının?
Berna.
Berna'yı tanımıyorsun mesela.
Ama Tayfun Bey'i tanıyorum.
Berna'yı tanımıyorsun. Bunun neyini ağladın?
Sen gülme, komşuna gelir başına, bak söyleyeyim.
Ya ben çok ağladım ya başkasının acısını yani acı da değil ya.
Sana da ağlayan biri denk gelirse ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya acı da değil, karıştırmayın ya, sen ne kadar tanıyorsun bu insanları da ağlıyorsun.
Ama ben dün zaten biraz böyle dediğim gibi yani bir duygularımda bir çakışmalar oldu. İster istemez. Ona da üzüldüm yani.
Şimdi sen bir daha ağlamayacak mısın Özcan? Özcan bir daha ağlamayacak mı?
Şimdi bugün bir daha ağlamayacağım diyor ama Özcan, arkadaşlar dışarıda seni ağlarken görmüşler.
Şaka.
Ve Dilek ve Aytekin'in gittiği gün ağlarken yakalamışlar ve kayıda almışlar. Bu videoyu izleyelim mi hep birlikte?
Ama o iş ayrı. Orada ağlanılır. Yani.
Kendimi sorumlu hissettim yani.
O zaman hep birlikte bir izleyelim mi o videoyu?
Şimdi ben duygusal filmler izlediğim zaman diziler falan ağlıyorum yani.
<laughs> Tamam ağlıyorsun.
Yazık da o kıza diyorum falan işte niye bu böyle oldu falan. Kaçıyorum, dizi izlemiyorum. Türk sineması da o konuda komiklere kaçıyorum yani.
Sen tanımadan insanlar eğlenince sokakta mı ağladın?
Şimdi arkadaşlar da o günü elendi hani sanki biz geldik de hani dedi ya bize işte hazır puanlara geldiniz çok rahatsınız falansınız filansınız bir şeyler.
Sizin yüzünüzden elenmiş gibi hissettim.
Dediler sanki bizim yüzümüzden gittiler gibi oldu. Ben de üzüldüm.
Bülent Hanım, videoyu izlemek ister misiniz?
Rica edeyim lütfen.
Peki. Rejimizden rica ediyoruz. O videoyu bir daha izleyelim lütfen.
Ben de merak ettim şimdi. Aman Allah'ım.
<laughs> Engin çekmiştir. Kesin Engin çekmiştir. Ama Engin yok ya. Ay.
Aman siz niye bu kadar çok güldünüz şimdi?
Özcan. Neye ağlıyorsun? Kediye mi ağlıyorsun? Niye? <laughs> Dur bir.
Dün biraz hüzünlüydüm zaten.
Ay ben durduramıyorum kendimi.
Dün hüzünlüydüm birazcık.
Sen niye ağlıyorsun burada?
Şimdi işte o arkadaşlar işte hani böyle eğlendi falan işte sanki bizim yüzümüzden gitmiş gibi oldular.
Hadi. Aytekin'le Dilek'e mi ağlıyorsun?
Evet.
Ay ben çok kötü oldum. Ben gerçekten çok kötü oldum. Kediye mi ağlıyorsun diyor. Ben orada kedi besliyorum. Orada kediler var.
Peki film ve dizi izlerken de ağlıyorsun değil mi?
Yani o tarz filmleri zaten izlemiyorum. Eşime de izlettirmiyorum. Dram yani, düşünebiliyor musunuz?
Duygusal olanları izlettirmiyorsun.
Evet.
Aşırı duygusallık da zor tabii ki.
Aşırı duygusallıktan Işıl Hanım ben ilerleyemiyorum. Gerçekten yani.
Doğru doğru, engel olur sana tabii.
Şaka değil yani. Ben gidiyorum mesela bir yerde tam böyle süper bir işe alıp yürümem lazım.
Tabii.
O duygusallık şey çöküyor üstüme, ya bura bana göre değil, ben gidiyorum diyorum mesela.
Sen gerçekten ilerleyemiyorsun.
Evet abi, gerçekten bunu söylüyorum.
Ay ben duygusal olarak...
İşimde yükselemiyorum bundan dolayı.
Ay gerçekten
Merdivende ağlamış bir.
Yani buraya müdür olmam gerekiyor atıyorum.
ilerleyemiyorum.
Ama ben onu duygusallıktan hemen gidiyorum. Öbür çocuğun bir derdi var. Ne oldu? İşte şöyle param yok diyor, ona üzülüyorum. Buna üzülüyorum.
Aa,
Hayat geçmez böyle ama çok
Böyle bir...
canım benim.
yıpranırsın bak.
Şimdi dünyada herkesin bir rolü olduğuna inanıyorum.
Yok yok.
Dünya dönmeye devam ettikçe senaryolar ve sahneler değişir. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Dünya dönmeye devam ettikçe senaryolar ve sahneler değişir. Şu an benim senaryom ve sahnem değişmiş. Ben köyden gelmişim bir insan olarak. Bugün de buradayım. Herkes için değişiyor.
Peki duygularını içine mi atarsın yoksa kendini ifade edebiliyor musun? Bir şey olduğunda ağlamadan mesela
Ağlıyor işte Işıl Hanım.
Konuşurum.
kendini ifade edebilir misin iletişimde?
Tabii tabii. Konuşurum yani böyle derdimi anlatabilecek arkadaşlarım vardır illaki. Onlara bir içimi dökerim. Onun dışında da biraz daha böyle sessizimdir. Konuşmam. Biriktiririm, sonra belli bir zaman sonra kendim...
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.